Bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Kumsallarda çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yarılırsan yaslan bana, sarılıp uyuyalım.
Gün batımında.
Sizinle sohbet etme imkanımız oldu. Ee, çok teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Yalova'ya ilk kez mi geliyorsunuz?
Yok, daha önce geldik tabii ki. İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, defalarca geldik.
Evet.
Ee, İnşallah daha da geliriz. <laughs> Öyle diyelim.
Peki e, Yalova sizin için ne ifade ediyor?
Ya bir kere her şeyden önce doğası çok özel bir yer burası. Yani benim için. Sanırım Gazi için de aynı şeyi ifade ediyor ki hemen görür görmez aşık olmuş ve burayı imar etmiş. Ee, gerçekten o doğa çok çarpıcı. Yani, yani denizle dağın bir araya gelmesi o çok nadir bulunan güzellik.
Evet.
Öncelik o ee, sanırım benim için. Ee, birçok kişi için de öyledir diye düşünüyorum.
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin gözünden. Haydi kalbi benim ışığından, gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer.
Tüm kesimlerle el ele, kol kola olan, vatandaşla, esnafla iç içe, dertlerine derman, sorunlarına çözüm arayan, gülen yüzü ve enerjisiyle Yalova sevdalısı Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Gürel'i değerli grubumuza çiçek ve plaket takdimi için huzurlarınızda alkışlarınız eşliğinde sahneye davet ediyorum efendim.
İyi de basınız.
Evet değerli hemşehrilerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Böyle bir belediye başkanı görmedim diyor çünkü. Evet, tabii bugün bizler değerli Yüksek Sadakat grubunu dinlemeye geldik, eğlenmeye geldik. Onlar da sanatlarını icra edecekler ama günün önemini de unutmamamız lazım. Bugün Zafer Bayramımız. Yani eğer bu grup yıllardır sanatını icra edebiliyorsa, bizler özgür bir şekilde bu ülkede yaşayabiliyorsak, bu zamanında bizim Zafer Bayramımızı kutlamamızı sağlayan Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, bütün vatanseverlerimiz, ordumuz ve ecdadımız sayesinde olmuştur. Unutmamamız gereken budur. Biraz önce değerli solistimiz inşallah çok uzun yıllar bu bayramları kutlayabiliriz dedi. Bu çok önemli bir mesaj. Kardeşçe, barış içerisinde gelişerek, kalkınarak mutlu bir şekilde yaşarız. Bizler, bizler sizlere böyle sosyal imkanları elimizden geldiği kadar sağlamaya gayret edeceğiz. Ben tekrar hepimizin Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Buradan, buradan ebedi liderimiz, ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Ve sizler adına teşekkür etmek için şehrimize ziyaretlerinden dolayı, güzel sanatlarını icra ettiklerinden dolayı da solistimize bir çiçek ve plaket takdimi yapacağım. Ve daha sonra onları hep beraber dinlemeye ve alkışlamaya devam edeceğiz. Tabii Yalova aynı zamanda biliyorsunuz çiçek şehri. İnşallah Yalova'yı Yalova'yı gerçekten çiçek şehri yapmak için uğraşacağız. Sadece bir tabelada çiçek şehridir yazmaktan ziyade kentin tüm sokaklarını, tüm girişlerini çiçeklerle hep beraber çiçek gibi bir şehir olacağız yani inşallah.
Belki sana uğradığım şehirden renkli bir artıdır. Sonra yürüyüşlere sana artık bir şarkı kulağıma.
Şimdi, eee, birçok albümünüz var aslında. Eee, peki şimdi son zamanlarda bu albümlerin, eee, yeni bir versiyonu daha çıkacak mı?
Evet, yani hemen böyle tarih vermek biraz zor ama hani mesela bir akustik e, versiyon düşünüyoruz önümüzdeki zamanlarda diyelim, e, adını koymadan tarihin. Yine e, diğer sanatçı arkadaşlarımızın bizim şarkılarımızı yorumlayacağı bir, nasıl diyelim, tribute albüm olacak. Bize tribute olacak tabii ki. Öyle iki tane projemiz var. Zaman içerisinde de umarım yeni albümlere tabii ki devam edeceğiz.
Peki Yalova, eee, izleyenlerine, özellikle sizi çok sevenlere ne söylemek istersiniz efendim?
Her şeyden önce sevdikleri için teşekkür etmek isteriz. Çünkü onlar olmadan hani yaptığımız için çok fazla bir anlamı olmuyor. Onlarla sık sık buluşabilmek, sık sık onlarla müziğimizi paylaşabilmek isteriz. O buluşmalarda bizi bağırlarına basarlarsa bundan büyük mutluluk.
Peki Yalova, eee, izleyenlerine, özellikle sizi çok sevenlere ne söylemek istersiniz efendim?
Her şeyden önce sevdikleri için teşekkür etmek isteriz. Çünkü onlar olmadan hani yaptığımız için çok fazla bir anlamı olmuyor. Onlarla sık sık buluşabilmek, sık sık onlarla müziğimizi paylaşabilmek isteriz. O buluşmalarda bizi bağırlarına basarlarsa bundan büyük mutluluk yok bizim için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür. Çok güzel bir sazdır.
Vallahi evet.
Çok çok güzel bir sazdır.
Merak ettim.
Çok acayiptir. De, çalınca anlarsın.
Tamam.
Ben
Biz üç kişi hemen çekelim.